Orhan Bey. Orhan Bey. Oğlum bakar mısın? Hay Allah, uyanmıyor da ne yapacağız şimdi?
Bir taksiye bindirip evine yollayalım Sevda Hanım.
Bu halde olur mu? Orhan Bey. Orhan Bey lütfen uyanın.
Sevda Hanım.
Orhan Bey kalkabilecek misiniz?
Kalkarım.
Bir taksi çağıralım da sizi eve götürsün.
Olmaz. Ev olmaz. Şoför beni otele bıraksın, otele.
Ama şoförünüz yok ortada. Orhan Bey. Orhan Bey. Hay Allah. Gir koluna.
Nereye Sevda Hanım?
Burada kalacak değil ya bu adam. Hadi Orhan Bey lütfen.
Hadi.
Çok özür dilerim Sevda Hanım. Hiç yapmadığım bir şey. Bilmiyorum, anlayamadım ben de.
Olur böyle şeyler, kafanıza takmayın.
Sizi de zor durumda bıraktım, çok mahcubum.
Sizi misafir etmiş oldum, fena mı?
Hayır, kendime kızıyorum ben. Ne var bu kadar içecek? İnanın uzun süredir böyle olmamıştım. Ben çok üzgünüm.
Orhan Bey, önemi yok, üzmeyin kendinizi.
Ben gideyim artık.
Kahvaltınızı etmediniz ama.
Geç kaldım.